Ulan daha neyi bekliyorsun be salak herif, harekete geçsene.
Harekete geçin.
Bütün gün boş boş oturuyorsun, benim gibi ol işte, böyle kaldır indir böyle işte. İşin var mı?
Yok abi.
Aşın var mı?
Yok abi.
Sevgilin var mı?
O da yok abi.
Lan sana kim baksın zaten gerizekalı. Böyle kaldırıp indirmeden kim bakacak sana lan böyle. Ben her sabah saat 3'te kalkarım. Yataktan kalkmadan bir kaldırıp indiririm. Sonra yüzümü leğendeki suyun içine sokarım. Sokarken de bir yandan indirip kaldır. 1 dakika sonra işe giderim. 5 dakika sonra işten gelirim. Kalan vaktimde de bütün gün harekete geçerim. Harekete!
Girişimcilik dersleri.
Bana bu kalemi sat.
Tamam abi. Kalemimi alır mısın abi?
Lan kalk git, elimin tersiyle çarpacağım şimdi.
Yavuz Hoca'dan nasıl kalem satılacağını öğrenin.
Yavuz hocama teşekkür ediyorum. İlk geldiğimde kalem satmayı bile bilmiyordum. Şimdi hem kalem satıyorum hem de kaldırıp indiriyorum.
Himalayaların zirvesine çıkıp zorlu, fırtınalı koşullarda harekete geçmenin ve çok zengin olmanın yollarını bizzat arayan Yavuz Hoca, harekete geçen keşişlerden eğitim alıp her bir keşişi uçurumdan aşağı attıktan sonra harekete geçmenin sırlarının bir tek kendinde olduğundan emin oldu. Yavuz Hoca'nın Kalemimi Nasıl Satarım isimli online eğitim setini kaçırmayın.
Siz de bana katılın. Hem kaldırıp indirin hem de kalemlerinizi satın.